Diyorum. Ben de Gelecek Partisi olarak basın açıklamamıza kaldığımız yerden devam ediyorum. Peki biz ne istiyoruz? Uyuşturucuyla mücadele için acil plan, acil plan açıklansın. Her, il, her ilde ücretsiz, erişebilir, donanımlı bağımlılık tedavi merkezleri kurulsun. Üç. Zorunlu rehabilitasyon sistemi hayata geçirilsin. Dört. Okullarda önleyici eğitim seferberliği başlatılsın. Beş. Uyuşturucu suçlarında cezasızlık son bulsun, adalet hızlansın. Altı. Uyuşturucuya özel ihtisas mahkemeleri kurulsun. Yedi. Ailelere psikolojik, ekonomik ve sosyal destek sağlansın. Sekiz. Tüm süreçler şeffaf şekilde kamuoyuna açıklansın. Peki, ailelerimize sesleniyoruz buradan. Benim çocuğum yapmaz demeyin. Davranış ve ruh hali değişimlerini görmezden gelmeyin. Yargılamadan dinleyin. Merakla, sevgiyle, bilgiyle yaklaşın. Destek aramaktan çekinmeyin. Bağımlılık irade zayıflığı değil, bir hastalıktır. Birlikte tedavi edilebilir, birlikte aşılır. Bu sadece bir kampanya değil, bir harekettir. Bu hareketin sonunda mecliste yasa teklifleri, sokakta halk buluşmaları, uzmanlarla zirveler ve çalıştaylar olacaktır. Biz bu mücadeleyi kazanacağız. Çünkü yalnız değiliz ve uyuşturucu ile mücadele için yeni bir yol var diyoruz. Her anneye, her babaya, her öğretmene, her yurttaşa sesleniyoruz. Ülkenin çocuklarını torbacılara, bu halkın geleceğini karanlığa teslim etmeyeceğiz. Susmayacağız, kabul etmeyeceğiz ve vazgeçmeyeceğiz. Çünkü uyuşturucuya, sessiz kalanlara karşı milletin hesabı var. Artık susmak yok, artık hesap vakti. Hepinize teşekkür ediyorum.